Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Ee, geçen videomuzda e, kullanıcı girişi nasıl yapılır bunu görmüştük. Bu videoda ise arkadaşlar ana menü tasarımını yapacağız. Öncelikle basit olarak çok üzerinde detaylı bir tasarım olarak durmayacağız. Öncelikle bir tane menü strip alalım. Buraya öğrenci bilgileri diyelim. Altına ekle, sil, düzenle ve listele. Burada ise e, kitap bilgileri aynı şekilde ekle, sil, düzenle ve listele. Bir sonraki menüde arkadaşlar e, geç kalan kitaplar. Yani kütüphanede normalde e, bir hafta verilir. Bir hafta geçtikten sonra buraya tıkladığımızda listede geç kalan kitapları göreceğiz. Şimdilik bu kadar. İlerleyen zamanlarda diğer menüleri filan da ayarlarız. Öncelikle ekli için bir yeni form açıyoruz. Project'ten Add Windows Form dedikten sonra burada C Sharp olmasına dikkat edelim. Bu form iki olan yeri öğrenci ekle diyelim. Ekle dedikten sonra arkadaşlar bu ekle yazısına tıkladığımızda bu pencerenin gelmesini sağlayalım. Öncelikle ekleye çift tıklıyoruz.
Form öğrenci e diyelim. Eşittir new öğrenci ekle dedikten sonra arkadaşlar öğrenci e nokta show bu kadar. Şurada yaptığımızın aynısı arkadaşlar. Yani eğer doğruysa veya tıklanmışsa bu formu getir. This nokta id demiyoruz. Çünkü ana menü sabit kalacak arka planda. Tabi bunu biraz daha büyütebiliriz. Bunu yazdıktan sonra kaydedelim. Program nokta C S'den başlangıç olarak formumuzu belirleyelim. Ana menü kaydettikten sonra kontrol edelim. Evet arkadaşlar, ana menü geldi. Öğrenci bilgilerine tıkladık. Buradan ekleye tıkladığımızda öğrenci ekle menüsü geldi. Kapatalım. Diğer formlar için sil, düzenle, listele aynı şekilde olacak. Yeni bir form açıp o formun adını kod olarak yazmamız lazım. Bir hususta arkadaşlar, e, ana menüye geldiğimizde format işaretlenmiş şekilde olarak Properties penceresine gelelim. Burada arkadaşlar e, Start pozisyon, yani başlangıç pozisyonu olarak da Center Screen yaparsak da her çalıştırdığımızda ana menü penceresi ortada açılır. Tabi bunu hareketlendirebilirsiniz. Diğer pencerelere geçelim arkadaşlar. Bir form daha açalım. Bu da öğrenci sil olsun. Adını hemen buradan değiştirelim, başlığı.
Aynı şekilde arkadaşlar ana menüye tıklayalım. Buradan sil dedikten sonra aynı şekilde form öğrenci S, şurayı istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Eşittir new öğrenci sil. Yani çağıracağımız e, formun adını alıyoruz. Sonra tekrardan öğrenci s nokta show, tekrar deneyelim. Ekle dediğimizde öğrenci ekle penceresi geliyor. Sil dediğimizde öğrenci sil penceresi geliyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Ee, sonradan ben bu düzenle, listele, kitaptaki veya geç kalan kitaplar formlarını oluşturacağım. Oluşturduktan sonra bir sonraki videoda arkadaşlar en ilk başta öğrenci ekle tablosu formunu pardon tasarımını yaptıktan sonra kodlamasına geçeceğiz. Access veri tabanına nasıl kayıt yapılır bunu göreceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.